Yargıtay İstanbul Milletvekilimiz Enis Berberoğlu ve Adalar Belediye Başkanımız Erdem Gül için seçimlere tam da otuz altı gün kalmışken ceza verilmemesine yönelik yargı kararını bozdu. üç yıldır uyutulan bir davanın seçimlere otuz altı gün kalmışken uyandırılması sıradan bir tesadüf değildir. Yargı, yargı değil, adalet Beştepe, adeta Beştepe Hukuk Bürosu. MİT tırlarını durduran, kenara çeken, içindekileri fotoğraflayan ne milletvekilimiz Enis Berberoğlu'dur ne de belediye başkanımız Erdem Gül'dür. Tüm bunları yapan Erdoğan'ın yargıya, polise, jandarmaya elleriyle yerleştirdiği, yağan yağmurlarda beraber ıslandık dediği yol arkadaşlarıdır. Burada bir tek suçlu varsa o da Erdoğan'dır. Erdoğan yola çıktığı yol arkadaşlarını yolda bulduklarıyla sürekli değiştirdiği için bunları unutabilir. Ama biz bunları unutmadık. Unutmayacağız. Bunların millete söyleyecek sözü kalmadı. Artık tamamen çıldırdılar. Tüm tuşları aynı anda basıyorlar. Herkesi kullanıyorlar. Denize düşmüşler, yılana sarılıyorlar.